Selamlar değerli dostlar. E Devlet'te ikametgah belgenizi nasıl alabilirsiniz? Yani adresinizin belgesini nasıl alabilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak şu anda arama kısmına geldiğimde burada hizmet arama kısmına ikametgah yazacağız. İkametgah yazdıktan sonra burada şu anda en başta yerleşim yeri, ikametgah ve diğer adres belgesi sorgulama kısmı yer alıyor. Buradan bu kısma tıklayacağım ve şu anda aşağı kaydırdığımda yukarıdaki bilgilendirme yazısını okuduğumu seçtikten sonra devam et diyeceğim. Devam et dedikten sonra burada diyor ki belgen, yani belge kimin için alınacak? Kendisi, eş ve çocuk yer alıyor. Burada sizler istediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonra devam et diyeceğiz. Devam et dedikten sonra işlemimiz şu anda devam ediyor. Ve burada şu anda gördüğünüz gibi sorgulamaya esas bilgilerimiz burada yer alıyor. Aşağı kaydırdığımızda ise burada belgenin neden vereceği kısmı yer alıyor. Burada sizler istediğinizi seçtikten sonra sorgula deyip sonra belge oluştur kısmıyla beraber dosyayı indir diyerek artık bu kadar basit bir şekilde E-Devlet'te ikametgah, yani yerleşim yerinizin, yerleşim adresinizin belgesini oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi belgenin neden vereceğini seçtikten sonra sorgula deyip barkodlu belge oluştur diyerek dosyayı indirip artık belgeyi bu kadar basit bir şekilde E-Devlet'ten alabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.